Kara bir dumandır Afgan dağında, tüm arşı kaplıyor tek bir sesleri, tüm arşı kaplıyor tek bir sesleri. Ümmet uyanmadı Kasım ayında, selam olsun size yirmi bir şehit, selam olsun size yirmi bir şehit. Özlemle yanıyor genç muvahhidler, şehadet diyarı mazlum Afgan'a, şehadet diyarı mazlum Afgan'a. Kapanmıştı gözler fani dünyaya, bombalarla göçtüler güzel Firdevs'e, bombalarla göçtüler güzel Firdevs'e. Kanınız bereket oldu ümmete, akın akın yollarda izzetli gençler, akın akın yollarda izzetli gençler. Söz verdiler İslam'a feda olmaya, Allah'ın vaadi haktır fetih yollarda, Allah'ın vaadi haktır fetih yollarda. Ahmet Bursa, Adana, Van'dan Tokat'tan, İstanbul'dan şehadet müjdesi geldi. İstanbul'dan şehadet müjdesi geldi. Tüm tağutlar sevindi öldürdük diye, şehadete sevdalı binler Usame, şehadete sevdalı binler Usame. Kara bir zulümdür Veziristan'da, bombalarla vuruyor ardı ardına, bombalarla vuruyor ardı ardına. Mazlumlar ağlıyor, ümmet nerede? Lebbek Allah dedi yirmi bir şehit, lebbek Allah dedi yirmi bir şehit.